Merhaba, Astrokora için çektiğim Merkür Retro videosuna hoş geldiniz. Ben astroloji eğitmeni ve danışmanı Beliz Aktan. Evet, en fazla bilinen, en fazla hakkında konuşulan ve korkulan retro, Merkür Retrosu. Aslında birazcık böyle televizyonun, basının, dizilerin oldukça bu konuda etkisi oldu. Fakat birazcık şanı korkutucu. Aslında her retro gibi hangi gezegende olursa olsun konusuna yönelik çalışmalar yapılması açısından retro zamanları çok kıymetlidir. Merkür Retro'yu kısaca anlatmak gerekirse bilgi, iletişim, hız, diyaloglar, evet ana konu budur. Şimdi retro olunca aslında şöyle bir süreç söz konusu oluyor. Evet, retro süreci içerisinde şimdi bahsedeceğim Merkür'ün Akrep Burcu'ndaki retrosu daha sonra Merkür Terazi Burcu'na geçecek. Bu retro on üç Ekim dört Kasım tarihleri arasında. Özellikle on üç Ekim itibarıyla bir karar aldıysanız eğer veya bir konuyla ilgili bir iletişime, diyaloğa geçecekseniz eğer ben bir durmanızı, bir dört Kasım'dan sonra hareket etmenizi tavsiye ederim. Ama eğer sizler zaten on üç on üç Ekim'den önce bu konuyla ilgili bir karar almışsanız uygulamaya geçmek için oldukça doğru bir zaman. Çünkü retro hem içine, içsel anlamda bizim hangi gezegenle ilgili ve konuyla ilgili ise dönmemiz konusunda çok kıymetli zamanlar, hem de retrodan önce aldığımız kararları uygulamak, hayata geçirmek ve tamamlamak için güzel değerlendirmesi gereken zamanlar. Evet, Merkür söz konusu olduğu zaman elektroniklerle ilgili sıkıntılar, yazışmalarla ilgili bilgiyle, iletişimde, hızla, ama bu seferki biraz farklı. Bu seferki birazcık böyle dille, iletişimle, diyalogla ve ilişkilerle alakalı. Neden? Şimdi Akrep Burcu'nu biliyorsunuz aslında çok kıymetli burçlarımızdan biridir. Fakat onların da yine aynı şekilde inanılmaz bir şanı vardır. Bir kişiye sorduğunuz zaman ben Akrep Burcu'yum dediğinde mutlaka aldığı tepki ay sen akrep misin oluyor. Mutlaka burada bir önyargı, kaygı, korku ve endişe var. Şimdi akrep burçları aslında çok duygusal, çok minnoş, su elementinin olduğu bir burç. Hisleri oldukça kuvvetli. Ama birazcık kızdırılmaya, sinirlendirmeye gelmez. Özellikle de ona yaptığınız bir haksızlığı asla unutmaz. Şimdi iletişim gezegeni, yani diyalog, dil, konuşma, hitap şekli, bunlar eğer Akrep Burcu'ndaysa ve hele bir retro hareketteyse eğer aslında birazcık hızı keser. Ama yine de özellikle geçmişte unutulmayan konular, kişilerin içine acıtan durumlar veya bazı böyle hani karşı tarafın söylediği, kişinin o an cevap veremediği ya da yuttuğu şeyler. İşte bu anlamda birazcık böyle geçmiş konular açığa çıkar.
Biraz daha dil sivrileşir. Biraz böyle biz ona diliyle döver deriz. Ama Akrep Burcu etkisinde özellikle Merkür'de şöyle bir etki vardır. Söylediği bir söz, bir kelimeyle tamamen bütün olayın ana fikrini verir ve hakikaten çok vurucu bir etkiyle karşı tarafa aslında bu konuyla ilgili bütün kızgınlığını, öfkesini aklı, aktarır ve bitirir. Şimdi bir süre Merkür Akrep Burcu'nda retro hareketine devam edecek. Bununla ilgili konular belli, başlıklar belli. Biz ne yapacağız? Şimdi burç burç onların hepsini konuşacağız. Hangi alanlarla ilgili bir etkisi var, ne, ne yapmanız gerektiğiyle ilgili. Şimdi e, özellikle e, yirmi sekiz Ekim'den itibaren Merkür Terazi Burcu'nda retro geri hareketine devam edecek. Şimdi öncelikle bir yirmi dokuz dereceye gelecek. yirmi dokuz derecedeki gezegenler için şöyle söylenir genelde. İşte kestirilemez, gezegenin doğasından çok aykırı bir şekilde e, ve bulunduğu burcun doğasından çok aykırı bir şekilde hareket eder. E, ve e, sıra dışıdır. İşte ne yapacağı belli olmaz. Kimi yerde çok korkulur, endişelenir, aman bir atlatılır. Ama şu bir gerçektir. Bakın, şimdi e, yirmi dokuz derecedeki e, bir gezegen aslında bulunduğu o burcun son derecesine gelmiş. Oradaki konuları tamamlamış, artık bir seçim aşamasına gelmiş. İstese de istemese de zaten yeni diğer bir burca merhaba diyecek. Şimdi burada konu farklı. Biraz daha geçmişe dönüyoruz. yirmi dokuz derecedeyken özellikle bakın yirmi sekiz Ekim ve civarı, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz Ekim civarı ama Merkür Retrosu'nda Terazi burcundaki yoluna devam ederken dikkat. Çünkü bakın terazi birazcık e, dengedir. Birazcık politik olma sanatıdır. Güzel hitaptır, tatlı sözdür. Ama terazide de reste rest çektiğiniz zaman asla gözü görmez. Şimdi bir de o süreç içerisinde bir boğa burcuna dolunayın doğması, o da çok Uranüsyen. Yani beklemediğimizi hayatımıza getireceği için ve e, boğa burcunun semboliği, yöneticisi Venüs ve terazinin de Venüs olduğu için özellikle bakın ikili ilişkiler. Özellikle bu tarihlere çok dikkat etmenizi istiyorum. Çünkü eski geçmiş konular yeniden açılabilir ve bir e, boğa burcundaki dolunay etkisiyle hele bir Uranüs söz konusuysa çok ani beklenilmeyen gelişmeler söz konusu olabilir. Siz zaten aslında dolunayı, yeni ayı, tutulmaları, etkilerini, gezegenlerin, burçların etkilerini bildikten sonra aslında bazı durum ve etkileri yönetmeniz biraz daha yumuşak atlatmanız kolay olacak. İşte astroloji bu anlamda çok ciddi bir şekilde yol gösterici ve oradaki o enerjiyi yönetmemiz anlamında bize çok destekleyici etkiler veriyor. Ama tekrar söylüyorum, birazcık sivri dile dikkat. Özellikle de bu kadar gergin, Bu kadar böyle stresli, biliyorsunuz bir Mars da retroda ve Mars da Akrep Burcu'nun yöneticisi ve aynı zamanda yine hepsinin birbirinin açısal olarak etkileri varken birazcık daha sakin kalmakta fayda var. Aslında yepyeni bir düzen, yepyeni bir sistem, belki de direttiğimiz konularla ilgili daha iyilikleri önümüze getirmek için bu etki ve transitleri bizler yaşarken en güzeli, en iyisi şu zaman diliminde bilerek daha yumuşak bir şekilde yöneterek atlatmak olur. Evet, isterseniz gelin şimdi Merkür Retrosu'nun burçlara göre bir etkilerine bakalım. Özellikle bazı vermek istediğim tarihler var. Bunlara lütfen dikkat. Evet, Merkür Retrosu on üç Ekim tarihinde başlıyor ve dört Kasım tarihinde de tamamlanıyor. Özellikle verdiğim bu tarihlerde e, şu çok soru olarak geliyor. Bakın, bir e, gezegen retroya girmeden önce üç gün öncesinden stationary dediğimiz durağan pozisyonda. Hatta programlarda e, resmi, yasal e, ve e, çeşitli otoritelerin kabul ettiği lisanslı astrologların kullandığı programlarda S harfiyle gösterilir. Şimdi burada durağandır tamamen. Yani gezegen, gezegen bütün özelliğinde durmuş. Stationary durağan bir pozisyondadır. Daha sonra retro harekete girer. Retro hareketten çıkarken de yine bir üç gün kadar durağan pozisyonda olur. Ondan sonra zaten bu durağan bittikten sonra böyle yavaşça eski formuna kavuşabilmesi için bir iki gün daha bir sakin bir halde hani e, beklemek gerekir. Ama ben dediğim gibi durağan da dahil olmak üzere verdiğim tarihlerde bir Merkür Retrosu gerçekleşecek. Hadi gelin bakalım ne tür etkiler alacaklar. Evet, yükselen Koç burcu ve Güneş burcu Koç olanlar. Şimdi öncelikle birazcık sizler dikkat edeceksiniz. Hem yöneticinizin retro hareketi hem de Merkür Retrosu var. Şimdi burada sizler Merkür Retrosu'nu e, birazcık böyle kristal etkilerden alıyorsunuz. Nedir? Özellikle paylaşımlar.